Evet, onaylayın, alkışlayın. Arda, e, Ayk'ın koluna falan böyle destek işareti. Başla.
Sayın seyirciler, Cerrahpaşa'da bugün nöbetler tutuldu. Sabah erken saatlerinde sandıklar kuruldu. Öğrenciler yavaş yavaş oylarını kullanmaya başladı. Bu yılki seçimimizde iki değil, üç değil, tam tamına bir adayımız var. Şu an meclisin bahçesinden bildiriyorum size, ortalık çok karışık. Herkes bir telaş içerisinde. Bir taraf Ayk'a oy vereceğim derken diğer taraf Yusuf'a oy vereceğim diyor. Ne olacak? Merakla bekliyoruz. Yapılan son anketlere göre birinci adayımız Ayk yüzde kırk dokuz, ikinci adayımız Yusuf yüzde elli bir ile kararsız bir seçmen tablosu gösteriyor.
Evet Esma, şu anda seçim koridorundayız ve burada gerginlik çok yüksek. Ee, herkes sabahtan beri burada oylarını vermek için bekliyorlar. Herkes sabahtan itibaren oylarını kullanmaya başladılar bile. Gerçekten buradaki gerginlik çok... Evet. Buradaki gerginlik çok yüksek. Burada büyük bir gerginlik hakim. Ee, bu seçim fakültenin kaderini belirleyecek gerçekten. Her, bütün siz kime oy vermeyi düşünüyorsunuz bu seçimde?
Ee, ben Ayk Göral'a vermeyi düşünüyorum.
Evet, bu seçim kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ee, Ayk Yusuf.
Bu seçimde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ee, bu seçim çok zorlu olacak. Rakipler birbirinden güçlü. Ayk mı Yusuf mu? Çok arada kaldım. Ama sanırım Ayk'a oy vereceğim.
Bu seçimde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ayk Yusuf Göral.
Çok teşekkür vermeyi düşünüyorsunuz.
Çok düşündürücü. Ee, gidince çok düşüneceğim orada. Ama sanırım Ayk Göral'a vereceğim.
Evet, bu seçimde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ee, arkadaşlar ben apolitik olmaya karar verdim.
Bu seçimde oy kullanmayacaksınız.
Ee, evet, oy kullanmayacağım. Çünkü Ayk'ı sevmiyorum. Ayk düşmanım. Şaka, Ayk'ı seviyorum. Yalandan.
Ee, bu seçimde kime oy kullanacaksınız?
Ee, ben çok arada kaldım ama e, Yusuf Göral'a oy vermeyi düşünüyorum.
Evet, e, bu seçimde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ben Ayk'cıyım.
Çok.
Evet, bu seçimde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Tabii ki Ayka.
Kime oy vereceksiniz?
Boşu yatacağım ben.
Kime oy vereceksiniz?
Yusuf Göral'a.
Aa, ben de.
Hayır, onlar.